Hiç bu kadar erken açmamıştım galiba kamerayı. Ve beni netlememekte de çok ısrarcı gibi. Herhalde şimdi tamam. Bunu artık sesli bir şekilde söylediğime inanamıyorum ama taşınmaya başlıyoruz artık. Ve bu serinin ilk videosu ve çok heyecanlıyım. Gerçekten bütün eşyalarımızı ilk defa taşırken vloglayabileceğim ve daha önce bunu yapamadığım için hep içimde ukde kalmıştı. Bu sefer bütün süreci vloglamak için sabırsızlanıyorum. Ve bunu bir taşınma günlükleri serisine çevirmeyi planlıyorum. Vlogmas'tan hemen önce, çünkü Vlogmas'e de evde başlamak istiyorum. Böyle bir plan var aklımda. Gerçekten çok heyecanlıyım. Hele hani ilk defa bu kadar büyük ve bu kadar güzel bir haberi paylaşıyorum şu anda YouTube'da ve inanılmaz heyecanlıyım ve elim ayağım titriyor. Şimdi saat çok erken. Saatlerimiz 7'yi gösteriyor. Ve biz birazdan çıkacağız. Bugün evimize teslim olacağız. Bugün anahtarları teslim aldığımız gün ve aslında 15 gün önce de, bir 20 gün önce de bir kontrol randevumuz vardı. Çok bir şey çıkmadı ondan zaten. Hani biz o haliyle bile teslim olabilirdik ama duvarlarda çok hafif birkaç leke vardı ve kapının çerçevesiyle duvar arasında boşluk vardı ve ben onların kapatılmasını rica ettim. Oraya böyle silikon çekecekler. Onun dışında aslında evle ilgili şu an itibariyle bir eksik yok. Her şey tamam. Bir de duş başlığı takılmamıştı. Bir de ben sifonu kırdım. Bu kadar <laughs> aslında. Ama çok oynuyordu. Ya metal istediğimiz halde, hani benim elimde kalmasın diye metal istediğimiz halde aşağı tuvaletin sifonu kırıldı. Ve şu an itibariyle eksiklerimiz bunlardı. Bunlar da bugün zaten yapılmıştır. Bugün ekstra birkaç tane sorumu soracağız. Yarın internet bağlanacak. IKEA siparişimiz haftaya gelecek. Onu ileriki videolarda göstereceğim. Ve hani böyle her güne değil, bir videoya yetecek kadar olduğunda işte birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü gün, belki bir bölümde, bir videoda 3-4 gün, belki bir günü göstereceğim. Hani o yüzden onu tam bilmiyorum şu anda. <laughs> Ama tamamen taşındığımızda, ya bu evi kapattığımızda taşınma günlüklerinde bitmiş olmasını planlıyorum ve bunu 7'ye böleceğim. Bakalım nasıl bir macera bekliyor bizi. Gerçekten ben de bilmiyorum. O yüzden çok heyecanlıyım. Şimdi en azından evden daha anahtar teslim almaya giderken neler çıkarttığımıza bakalım. Çünkü belki fark etmişsinizdir, evde böyle bir dağınıklık söz konusu. Çünkü yeni aldığımız şeyler kutularıyla duruyor. Aşağıdakilere koymak istemedik. Hani böyle ulaşımı kolay olsun diye <laughs> hani alıp götürelim istedik. Şu anda kapının önünde aspiratör var.
Yeni evin modemi var. Sonra posta kutularımız var 2 tane. Çünkü bir tanesini ben çok beğenerek aldım ve onu inşallah ileride çite asacağız. Şu anda kullanamayacağız. Ama diğerini sabit bir şekilde bırakmamız lazım. Çünkü biz gelmeden önce, eve daha taşınmadan önce elektrik, su, doğalgaz gibi bütün evin ihtiyaçlarının bilgilendirme mektupları hep eve gelecek. O yüzden de biz evde yokken orada bir posta kutusunun oluyor olması lazım. Ve duvarı çakmadan, işte daha çitimiz olmadan yere, toprağa sabitleyebileceğimiz bir tane posta kutusu aldık Bauhaus'tan. Sonra bir tane lambader aldık. Yine aynı gün evdeki elektrik tesisatı var evde ama hani lambaları falan takamazsak diye. Sadece hiçbir yerde led yok diye biliyorum. Evet, bu evin aksine hiçbir yerde led yok. O yüzden için akşam ve önümüz kış sezonu olduğu için de çok karanlık olacak ilerleyen günler. O yüzden bir tane lambader aldık. Hatta ben yarın video çekerken kullanmak üzere aldığım bir tane ring light'ım var. Onu da götüreceğim. Böyle bir hani ışık olsun diye. Sonra bu video serisinde başka evden zaten bir sadeleşme videosu yapmıştım. Ama biz onu taşınsak da taşınmasak da götürmeyeceklerimiz de onlar. Ve o videodan kalan unuttuğum varsa ve bu evden çıkarken götürmek istemediğimiz, şu anda idareten kullandığımız ve böyle sokağa koyup bir başkasının faydalanmasını istediğimiz ürünleri bu evden oraya götürmeyeceğiz. <laughs> Ve bu süreçte onları da paylaşacağım. Ya da mutfakta değiştirmek istediğimiz birkaç bir şey var. Onları mesela hani şimdilik idareten kullanalım dedik. Oraya götürmeyeceğiz falan. Böyle hani anlıyorsunuzdur belki, çok heyecanlıyım. O yüzden şimdi hemen daha fazla uzatmayalım. Mert şimdi arabayı almaya gitti. Gelecek ve bir daha arabayı almaya gitmeyecek. Evin önünde duracak. Çok güzel bir şey bu bizim için. Ve <laughs> yani o kadar heyecanlıyım ki elim ayağım titriyor. Böyle hani sanki çok gizli bir sırrı şu anda artık ifşa ediyormuşum ve artık saklayacak hiçbir şeyim kalmamış gibi hissediyorum. Çünkü geçtiğimiz 1,5 yıl, 2 yıl boyunca bu süreçle ilgilendik ve çok uzun bir süreçti. Onun videosu zaten ayrı. Ama ve biz bu evi bir yıl sonra bekliyorduk. Öne alındı. Gelecek yıl Haziran'da bekliyorduk. Nereden baksanız bir 10 ay, 11 ay öne alındı ve her şey çok ani bir şekilde değişti ve böyle bir şeyler çok aceleye geldi ama çok da tatlı heyecanlar bunlar. Çok, o yüzden heyecanlıyım, mutluyum. Hiç saklayacak hiçbir şeyim kalmadı artık. O yüzden çok mutluyum. Her şeyin çok şeffaf olduğu için. Çünkü bazı hafta sonları hiçbir şey yapmıyormuş gibi görünüyorduk ama aslında arka planda hep bu evin işleri vardı. Bürokratik işleri vardı, sigortası vardı, işte Eşya seçmesi vardı. Evle ilgili ekstra seçmemiz gereken şeyler vardı. Tapu vardı. Tapunun detayları vardı. Sözleşmenin detayları vardı falan filan. Var da vardı yani ve o yüzden çok uzun bir süreçti bu. Ve artık her şeyi anlattığım için çok mutluyum. Neyse artık daha fazla uzatmayalım. Hemen neler çıkıyor bugün evden. En azından bir ferahlasın çünkü çamaşır asacak yerim yok. Ve çamaşır <laughs> yıkamak istiyorum ama asacak yerim olmadığı için yıkayamadım. Bugün eve gelince tekrar çamaşır yıkayacağım mesela. Öyle bir durumdayız. Artık neler götürdüğümüzü bir hemen göstereyim. İlk gün, taşınmanın ilk günü. Başlıyoruz. Şimdi burada boş böyle büyük gelen kolilerin hepsini bekletiyorum ki taşımaya yardımcı olsun diye. Burada zaten aylardır biriktirdiğim ve sadeleşme videosunda anlattığım ürünler var. Bunların çoğunluğunu giysi kutusuna ve kapının önüne koyuyorum peyderpey ve buradan gidiyorlar aslında. O yüzden bu şimdilik burada kalacak. Bunun içi de en kısa zamanda boşalacak. Şimdi götürdüklerimize gelelim. Öncelikle şu posta kutusunu aldık. Ayakta dursun diye. Bu bizim yeni posta kutumuz. Sonra şöyle dursun. Ve bu aslında istediğim posta kutusu. Renginin güzelliğine bakar mısınız? Bunda çite asacağız umarım bir gün. Küçük bir mezura. Burada lambaderimiz var. Şu şaraplığı götürelim dedik. Burada idareten bir tuvalet fırçası. Burada <laughs> biraz kağıt havlu, sabun, ıslak mendil, aspiratör. Bugünlük yanımızda olsun diye su, aspiratör. Burada modem ve aspiratörün bir parçası var. Şu an için bunlar çıkacak evden ve dün zaten daha yeni geldik Türkiye'den. Dün bunları yıkadım. Foşur foşur ve bunlar gidecek ve bu sehpa daha.
Okay. Ja, herzlichen Glückwunsch.
Ja, vielen Dank.
Şimdi eve girdik. Boş ev turunu da çekeceğim tekrar. Her yeri yapılmış çünkü. Evimizi teslim aldık. Az önce bütün imzalarımızı attık ve evde sesim yankılanıyor şu anda. Böyle bir hoş geldin paketi verdiler. 2 tane bardak var. Şunun yani nazar mı diyelim acaba buna? <laughs> Şöyle 2 tane seramik bardak verdiler. Çok tatlı. Bir tane ev kokusu, bir tane el sabunu. Şöyle havlu ve battaniye. Ve çok güzel bir kutu içinde geldi. Evet, boş ev turuna hoş geldiniz. Burada hemen yanda bir dolabımız var ve burada bütün elektrik panolarının olduğu bir alan var. O yüzden buranın böyle kapaklı olması çok iyi oldu. Buradan hemen dönüyoruz. Tabii ki dünyanın evrağını imzaladık az önce. Şurada hemen tuvaletimiz var. Şöyle hemen arka ormana bakıyor burası. Buradan hemen yanında çamaşır ve kalorifer odası var. Şöyle. Burayı kapattıktan sonra şöyle tam çaprazında da küçük bir odamız var. Zaten buraları daha önce çekmiştim. Burası da yine ormanımıza bakıyor. Buradan çıkıyoruz. Küçük bir hol karşılıyor bize. Burada şu merdivenlerin kapladıkları kağıtları buraya koydular. Bunları atacağız. Şurası bir merdiven boşluğu ve böyle geliyoruz. Burası da salonumuz. Şöyle şöyle dönüyoruz. Zaten burası bahçemize bakıyor. Şöyle dönüp burası da mutfağımız olacak. Mutfak böyle U dönecek ve buraya kadar. Hemen buradan ilerliyoruz ve yukarıya çıkıyoruz. Çıktığımız zaman zaten bizi hemen 4 tane kapı karşılıyor. Hemen sağda banyomuz var. Bu evin en sevdiğim yanı duşakabin olmaması. Burayı da zaten daha biraz önce yaptılar. Tam da boyumuza göre <laughs> yukarıya doğru oldu. Çok güzel oldu. Burada ayna yok. Buraya bir ayna almamız lazım. Yine orman manzaralı küvetimiz ve burası da havlularımızı asacağımız yer. Hemen dönüyoruz ve burası da yatak odamız olacak yüksek ihtimal. Şöyle hemen dışarıya bakalım. Çok güzel görünüyor. Daha sinekliğimiz olmadığı için bunu kapatıyorum.
Buraya yüksek ihtimal benim dolabım gelecek. Ona göre ölçtük. Buraya bir şey koymayı planlamıyoruz. Buraya yatak ve buraya da bir tane daha dolap gelecek şu an için. Çıkıyoruz hemen. Burası Mert'in çalışma odası olacak. Yine bahçemize bakıyor. Burası ince uzun bir oda. Burası üst kattaki en büyük oda. 15 metrekare. Hemen yana geçtiğimizde burası da <laughs> benim odam olacak. Yine hemen yanında ve bahçeye bakıyor. Burası da 13 metrekare. Ve son olarak yukarıda da çatımız var. Şununla birlikte şöyle bu kancayı çevirip çektiğimizde açılan ve içinden merdiven çıkan bir çatımız da var. Kapılardan bahsetmiştim. Geçen sefer çekememiştim. Burayı komple doldurdular ve gerçekten çok güzel olmuş. Yani bildiğiniz şurası açıktı ve yani hem temizliği zor olurdu hem ileride böceklenme problemi olabilirdi. O yüzden şimdi buranın bu şekilde dolmuş olması gerçekten çok iyi oldu. Evet, şimdi burayı <laughs> boşalttım tamamen ve her şeyi bu çantanın içine koydum. Bu da yarın bizimle birlikte eve geliyor. Çünkü üzerinde çalışacağımız bir <laughs> masamız yok. O yüzden yarınlık çalışma masamız burada. Yeni bir gün ve bugünün götüreceklerini de ayarladık. Bütün Advent Calendar'larımı götürmeye karar verdim. Çünkü zaten şu an için kullanmayacağız. O yüzden buradaki şöyle bayağı bir büyük <laughs> bir bayağı bütün aldığım Advent Calendar'lar bugün gidiyor. Sonra robot süpürge almıştık bir tane. O gidiyor kutusuyla birlikte. Ve burada tabii ki Esin Advent Calendar da var. Bugün galoş almıştık aslında ama onu şu anda almaya vaktimiz yok. Kargodan onun için terlik götürüyoruz. Çantalarımız, benim de çantam burada. Çünkü bu masaya da götürüyoruz. Bugün evden çalışacağız. Yarım gün internet bağlanacak. Onlar için evde olmamız lazım. Sonra dün Dün götüremedik bunu. Bugün taşıyacağız. Ve şöyle küçük bir poşet yaptım. Tuvalet kağıdı, kağıt havlu, çöp poşeti ve dün aldığım bu paspasları da içine koydum. Normalde arabada hep tuttuğumuz bir tane çantamız var. İşte yedek kıyafet, yedek iç çamaşır, çorap, birkaç tane kozmetik, kişisel bakım ürünü gibi. Bunu da şimdilik evde tutuyoruz ki belki bir şeye ihtiyacımız olur diye. Acil bir şey olursa kullanırız. Şimdilik bunlar gidiyor. Bayağı bir şey götürüyoruz bu arada yine. Ve tabii ki de şu masa daha. Taşınmada ikinci gün ve evden başarıyla çıkış yapıldı. Yeni evin ışığına bakalım. Şuranın güzelliği beni çok mutlu ediyor. Durun göstereceğim. Ya o kadar böyle kartpostal gibi ki gerçekten çok mutlu oluyorum burayı görünce. Ve tabii ki buranın ışığı mükemmel. Şöyle bahçe sandalyelerimizi, daha doğrusu balkon sandalyelerimizi, küçük şuradaki Ikea'dan son aldığımız, kendi kurduğum sehpayı hiç kullanmak kısmet olmamıştı. Buraya kısmetmiş. Ve makyaj masamı buraya getirdik şimdi. Bugün öğlene kadar buradan çalışacağız. Çünkü internet bağlanması gerekiyor. Onları bekliyoruz şimdi. Ve banyoyu biraz temizledim. İşte lavaboları biraz ovdum. İşte tuvaleti falan, o önünü falan sildim iyice. Şöyle bir baktım ne alabiliriz diye. İki tane komodini üst üste koymak gibi bir fikrim var banyo için. Çünkü böyle ağır şeyler taşıması lazım. İşte şampuan. Tek ağır şey şampuan aslında. İşte belki yağ, işte sabun falan. Öyle şeyler taşıması lazım. Onun için iki tane komodini böyle üst üste koymak istiyorum. Çünkü zaten bizim var şu anda yatağımızın başucunda ama onlar ahşap rengi ve onlar aslında banyo tamamen beyaz olduğu için uymaz diye düşünüyorum. Ve onları da zaten ben kendi çalışma odama alıp kendi stok ürünlerimi koymak istiyorum. O fikirle zaten banyoya da iki tane beyazından alalım mı diye düşündüm. Ve bu arada çok yankı yapıyor olabilir. Tabii ki çok boş olduğu için şu anda ev. Advent Calendar'ı getirdim. Şimdi odama koydum. <laughs> Çalışma odama koydum. Böyle odama deyince çok şey oluyor. Böyle farklı bir his oluyor. Odama koydum. Gerçekten sadece bana ait olan o odaya koydum. Çok heyecanlıyım. Çünkü Vlogmas'te her gün birlikte açacağız ve böyle kocaman bir masanın üstünde hep dursunlar istiyorum. Böyle hani o görüntü beni inanılmaz mutlu ediyor. Ve bugün Nespresso'nun Advent Calendar çıktı. Bir baktım birkaç gün önce, şöyle yapalım. Birkaç gün önce YouTube'da videosu varmış. Çok güzel bir bardaktı. Gerçekten çok mutlu oldum görünce. Umarım böyle dokunması da güzeldir. Ve onu alacağım şimdi. Bir Advent Calendar daha ekleyeceğiz yani. Koleksiyona bir tane çikolata alırsak Mükemmel bir şey olacak artık. Ve hava da kapandı. Çok güzel bir hava var. Yani burada yağmur yağdı. Hatta kar yağdığını hayal ederek şu anda manzaraya doğru çalışmak istiyorum. Evet ve internetçiler geldikten sonra da öğle arasında da eve döneceğiz. O yüzden evden de ne getirebiliriz bir daha onlara da bakacağım. Çünkü hep bir sonraki günü düşünüyorum ve o kadarlık vaktim oluyor çünkü hiç vaktim olmuyor. Şu anda hala editlemem gereken dünyanın videosu var ve hala da video çekmeye devam ediyorum. Ama çok mutluyum. O kadar mutluyum ki anlatamam. Şu an çektim ama o kadar korktum ki girişte anlatamam yani. Böyle aklım çıktı bir an. Evet, taşınma günlüklerinde şu an 3. gündeyiz aynı videonun içinde. Dün tarhana yapmıştım. Bu kaldı. Sonra dedik ki buzluk boşaltacağız. Onun için neler var buzlukta? Şu hindiler. Ben de çok sevmem ama artık yiyeceğiz. Çünkü dolapta sadece bir somon var, bir de hindi kalmıştı. O yüzden bugün hindileri yiyeceğiz. Böyle 3 paket. Daha önceden haşlayıp buzluğa attım. Yeşil mercimeklerimiz var ve çok az bulgurla çok az da zeytinyağı var. Yani bunlar ne demek? Bir bol mercimekle bulgur pilavı yapacağız yanında. Ve kettle'ımız hala çalışmadığı için suyu burada ısıtıyoruz. Daha doğrusu kettle'ımız artık yok. Dün evdeyken sipariş verdiğim Nespresso Advent Kalender geldi. Bu yıl daha değişik bir şey yapmışlar bu arada. Tam sevdiğim lacivert. Şöyle üstümdekiyle aynı demiştim yani bu yıl rengi bu diye. Çok güzel bir seçim olmuş. Vertuo'nunki de galiba böyle bordo rengi ama bu daha güzel. Böyle şöyle bir cırt cırt yapmışlar. Bu yılda Jean Imbert'le bir işbirliği var. Ve böyle hani açıldığı zaman da kötü durmayacak. Artık kapatınca böyle çok güzel duracak mesela tezgahta. O yüzden çok güzelmiş. Bayıldım. Bu yılın kupası da güzel. Onu tabii ki 24. günde açıp görebileceğiz ama baktım YouTube'da tabii ki videosu da güzeldi.
Buzluk boşaltma ara öğünü. Taşınma günlükleri <laughs> 1. bölüm 3. günden merhaba tekrar. Şimdi akşam yemeği yapıyoruz. Buzluktaki bu tahıllı tost ekmeklerini koyduk. Kilerden konserve ton balıkları. İki çeşitimiz var ve bir tane de mısırımız varmış. Ve buzluktan da edamame çıkarttık. Şimdi Mert de havaalanından aldığımız marulları yıkıyor. Ve akşam yemeğimiz de böyle olacak. Bu turşu o kadar iyi oldu ki daha önce, bayağı önce birlikte yaptığımız diğer kavanoz bitti, bu kaldı. Şimdi çıtırtı testi yapacağız birlikte. Zaten zor girdi içine. Mükemmel bir şey. Şu görüntüyü o kadar özledim ki. Odanın her detayı muhteşemmiş, şu an fark ettim. İlk defa bunu alıyorum, çok heyecanlı. Evet. Şimdi yemek masamızı almaya geldik. Ve bilmiyorduk nasıl bir şey olduğunu. Çünkü biz Türkiye'den alırken de sadece seçmiştik ve montajla kurulum ücretsizdi o zaman biz aldığımızda. Onun için bilmiyoruz aslında şu anda buradaki süreci bilmiyorduk yani, şimdi öğrendik. İlk önce o büyük ekranlardan almak gerekiyormuş. Sonra ödeyip o büyük ekranlardan ödediğiniz zaman da bir kod geliyormuş ve o kodu da kasaya gidiyorsunuz, o kodu gösteriyorsunuz ve ödemenizi orada yapıyorsunuz. Sonra da burada Warenausgabe diye bir yer var. <laughs> Oraya geliyorsunuz ve buradaki numaranız hazır olduğu zaman da size veriyorlar. Aslında bu kadarmış ama biraz zor oldu öğrenmesi. Bekliyoruz değil mi numaramızı? Numaramızı bekleyeceğiz şimdi. Aslında daha bir sürü şey alacaktık ama vakit olmadı çünkü şu anda saat 8'e 13 var ve bekliyoruz.
Okay.
Vielen Dank.
Danke sehr.
Geldi.